Yargısız infaz edildiğiniz ya da ettiğiniz oldu mu? قَالُوا یَٰمَرْيَمُ لَقَدْ جِئْتِ شَيْئًا فَرِيًّا. Dediler ki, ey Meryem, sen çok kötü bir şey ile geldin. Bunu diyenler düne kadar Meryem'in iffetli biri olduğunu söylüyordu. İffetli olduğunu görmüşlerdi ama iffetsizlik yaptığını görmemişlerdi. Görmedikleri bir şeyi gördüklerine tercih etmişlerdi. Bizim de böyle yaptığımız oluyor mu acaba? Nice dostlarımızı görmediğimiz suçlarından dolayı yargılamışızdır. Sadece dedikodulara itibar ettik. Öyle dediğini ya da öyle yaptığını görmedik aslında. Ya da Meryem gibi mağdur olduk mu hiç? Üzerimize atıl bir suçla yaşadık mı hiç? Yaşayan yok mu? Çok, binlerce var. Kimisi daha kendisini savunamadan arkadaşlıktan atıldı. Kimisi daha ben masumum diyemeden cezaevlerinde ömrünü tüketti. Biz insanoğlu buyuz işte. Hakkında kötülük görmediğimiz birini suçlamaya hazırız. Hem de görmediğimiz bir şeyle.